Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Beylikova'dayız bugün.
Evet.
Hava bulutlu ama geri dönüşler nasıl?
Yani şimdi Beylikova biliyorsunuz Özkan Başkan 3 dönem Beylikova'yı bir yani Bozkır'ın ortasında bir vaha haline getirmiş. Bugün işte Beylikova'yı geziyoruz. Ben daha önce çok geldim tabii biliyorum ama şimdi kalabalık bir heyetle geldik.
Öyle mi?
Beylikova'nın bugün pazarı. Yani tüm vatandaşların söylediği şey şu. Burayı Beylikova'yı Beylikova yapan Özkan Alp'tir.
Evet.
Bir de tabii bize kızıyorlar. Başkanlarını aldık. Odunpazarı'na belediye başkanı adayı yaptık diye. Tabii şu anda bu sinerji Odunpazarı'na da yansımış durumda.
Evet.
En önemli konu şu. Özkan Başkan burada şunu yapmış. Hiç kimseye ayrıştırmamış. Oy verene de vermeyene de aynı mesafede davranmış. Biliyorsunuz Beylikova aslında sol tandanslı bir ilçemizdir. Ancak AK Partiler seçimleri kazanıyor. Yani burada solda da sağdan da hangi vatandaşımız olursa olsun Özkan Başkan ayrıştırmadan davranmış.
Hı hı.
O yüzden de çok seviliyor. Bir de yaptığı işler işte burada görüyorsunuz. Kapalı pazara girdik. Eskişehir'de çoğu mahallede olmayan vatandaşlarımız, ben mahallelerde gezdiğimde kapalı pazar eksiğimiz var başkanım diyor. Yani Eskişehir'in çoğu mahallesinde olmayan kapalı pazar burada var.
Evet.
Ayrıca biz geçen bir kapalı pazar videosu çektik. Çok izlendi. Yani biz kapalı pazara giriyoruz Eskişehir'de. Bizim orada esnafımız şemsiye açmış.
Hı hı.
Ya diyorum ki kapalı pazarda niye şemsiye açtınız? Diyor yukarıdan diyor su damlıyor, yani çatılarımız akıyor.
Hımm. Evet.
Sonra kapalı pazarda gitmişler soba yakmışlar.
Hımm.
Diyorlar ki niye soba yaktınız? Donuyoruz, hakikaten biz de donduk.
Evet.
Kapalı pazarın her yeri açıktı. Gerçekten Eskişehir'de olmayan kapalı pazar, mahallelerinde olmayan pazar Beylikova'da yapılmış. Özkan Başkan tabii Odunpazarı'nda da aynı hizmetleri yapacaktır. Ben buna inanıyorum. Zaten halktan gördüğü teveccüh de bu yönde.
Hı hı.
Şimdi tabii Özkan Başkan Odunpazarı'na aday olunca Vahit kardeşimiz de inşallah Beylikova'da adayımız.
Evet.
Ama ben burada bugün gördüm ki Cumhur İttifakı tam anlamıyla burada konsolide olmuş. Burada seçimleri %100 kazanacağız. Hiçbir şüphemiz yok.
Yani Beylikova Özkan Alp'in Odunpazarı için iyi bir kartviziti oldu.
Evet. Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Maşallah.
Evet.
Başkanım size de hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Özkan Başkan'ın işaretiyle bu yolu, yani çok gelişmiş bir ilçeyi aslında devralıyorsunuz.
Evet.
Hazır mısınız?
Hazırım.
Ne gibi projeleriniz var? Bunları sizinle daha önce konuşmuştuk aslında ama bugün itibariyle biraz daha gündeme hakim olarak daha dik yürüyerek devam edeceksiniz.
Evet. Tabii ki bundan sonra daha da baskın bir şekilde artık projelerimizle beraber yapılanları daha da ortaya koyarak, onlara sahip çıkarak inşallah biz de bu yolu sonuna kadar sağlam bir şekilde başkanlarımızın da desteğiyle inşallah tüm ilçelerimizi alarak başlayacağız.
Siz bugün nasıl gördünüz ortamı? Çünkü çevre köylerinde buluşma noktasıdır ilçelerin pazar günleri.
Evet.
Yani Beylikova'mız canlı bir yer. Özellikle salı günleri pazarın kurulmasıyla beraber çok canlı bir yer.
Hı hı.
Halkın teveccühünü zaten hissedebiliyoruz.
Maşallah.
İnşallah biz de onlara layık bir başkan olarak bu görevi devralıp yürütmek niyetindeyiz.
İnşallah.
Çok teşekkür ederim.
Başarılar diliyoruz.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederiz başkanım.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Sağ olun.